Sevgili ikizler, merhaba, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili ikizler, sürpriz bir haber gelmiş olabilir. Bir miras haberi, parayla ilgili bir göz aydınlığınız olabilir. Bundan da hem şaşkın hem de bir mutluluk duyuyor olabilirsiniz. Haydi bakalım hayırlısı diyelim. Bismillah deyip falınıza bakalım. Bismillah demesen iyi olur diyenler sizi ilgilendirmiyor. Yazıyorlar da onun için söylüyorum. Sevgili ikizler, yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsin ama hala içinde bir kertenkele. Kımıl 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 bir şeyleri araştırmak, bir şeylerle ilgili haberler almak mı istiyorsun? Yapma. Kim ne yapıyorsa bırak. Sen yolunu seç, yönünü seç, ona göre davran. Ailenle ilgili, ailenden biriyle ilgili büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsin. Güvendiğin bir insana emeğini vermiş, karşılığında küfür, hakaret yemiş olabilirsin. Bunun için önlemini al. Kimse için kendini zedeleme. 93 rakamı çıkmış burada. Belki 1993 doğumlular ya da 93 senesinde kalmış, yaşanmış bir olay tekrar gündeme mi geldi? Orada yaşadığınız kötü bir olay, acı bir olay ya da bir aşk güzel gidiyordu, bir anda bitti. Bununla ilgili bazı şeyler gündeme gelebilir. Hayırlısını dileyin. Bir asker yola çıkmış, biraz omuzları çökük, yorgun, hanesine gitmeye çalışıyor. Allah yar ve yardımcısı olsun bütün askerlerimizin. Kocaman dev bir fare. Fakat bu farenin üzerini karıncalar kaplamış. Fare laftır, dedikodudur. Fakat bu sefer gelen dedikodu sizinle ilgili hayrınıza gelecek. Bir şekilde duyacaksınız. İnsanlar belki de başarılarınızın dedikodusunu yapacak. İnsanlar bir yerlere gelmişsinizdir, bir şeyler kazanmışsınızdır. Bunun dedikodusunu yapacaklar. Temiz haberleriniz var, ikili görüşmeleriniz var. Bir mahkeme salonundasınız. Bir boşanma davası mı, bir hak davası mı? İnşallah hayırlısı olsun hakkınızda. Tedirgin girip sevinerek çıkacağınız bir olay. Yalnız bir sansar çıkmış. Bu bir erkek. Esmer, 40-45 yaşlarında bir erkek. Yakınınız, kardeşiniz, abiniz vesaire size ait olan bir şeyi sizden almak için sansarlık yapmaya çalışıyor. Dikkat edin, hakkınızı vermeyin. Belki bir miras kaldı, bir ev, araba vesaire. İşte dedi ki ben sana şu kadar para vereyim, hakkını bana devret. Etme. Ölüm hak, miras helal. Satacaksan da kendin başka yerde sat, bir şey yap. Ama gerçi arkadaşlar dünya malı dünyada kalıyor.
Önemli olan bir iyilik, bir kötülük, doğru değil mi? Evet sevgili ikizler, yurt dışı bağlantılarınız var. Biraz kadınlar rahim içi iltihaplanmalara dikkat edin. Merve, Meryem, Melek, M harfinde bir bayan, karşısında iki kişi sanki bu çok sıkıntılar yaşamış, çok üzüntüler yaşamış ve artık silkelenmiş ve ayağa kalkmış. O iki kişi de kesinlikle o sıkıntılarda hep yalnız bırakanlar. Şimdi bu iyileşince karşısına gelmişler, destek alıyorlar. Ama hiç oralı olmayın. Tepenizde yıldızınız var. Allah'ım inşallah daha güzel günler, daha güzel şeyler nasip eder sizlere. Evet, dediğim gibi stabil duygusallık var. Bir kazancın olmuş ama hani çok çekmişsin belki. Belki çok uzun süre bir hastalık yaşadın. Her neyse artık geçmiş. Çok güzel bir geyik çıkmış. Geyiği ben cennet hayvanı ederim. Ben kendime göre derim. Bolluk bereket derim. Ve bir de ördek yavrusuyla beraber. Sevinçiniz sevinç doğuracak. Güzel haberleriniz var. Ev değiştirebilir. Evle ilgili tadilat, tamirat yapabilirsiniz. Sevgili ikizler burçları ailenizle, sevdiklerinizle bir araya gelebilir. Bir kutlama yapabilirsiniz. Bir şehir değişikliği, hatta ülke değişikliği gündeme gelebilir. Dev bir salyangozum var. Salyangoz da paradır. Allah kalbinize, gönlünüze göre versin. Hamilelik haberleriniz var. Bir de dişlerinizle ilgili biraz sıkıntılı bir sürece girebilirsiniz. Birazcık dikkat edin. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Evet, bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Sevgili ikizler. <coughs> Evet, güzel bir haber ve bir kutlama. Bir başarı kutlaması olabilir. Hayırlısı olsun. Öyle ki böyle eğlence, mutluluk sarhoş olacaksın. Yani Allah'ım hiç ummuyordum ama bunları yaşadım diyeceğin ve gerçekten çok sevineceğin bir olay var. Muhtemelen yakın çevrenden yay burcu olan bir kadınla bunu paylaşabilirsin. O kadının da sana dualarını alabilirsin. Aile içi mutluluk var. Çocuklarla ilgili bazı durumlar olabilir. Hatta bir bebek yapalım diye belki olmuyor. Bunun tedavi yöntemine gidelim diyebilirsiniz. Sabrının, sıkıntıların karşılığını alıyorsun. Bolluk, bereket seninle, Allah'ın izniyle her şey hakkında hayırlısı olsun sevgili ikizler kardeşim. Evet, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz.
Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İmkanın varsa da hayvan sahibi ol. Gerçekten bir cana can olursun. Canlarım, videomu yayınladım. Evet, teşekkür ediyorum. Tekrar etmek istedim. Plaketimi aldım. Sayenizde 100.000'i geçtik ve bunu bana layık görmüşler. Allah razı olsun görenden, sizlerden. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. İnşallah istekleriniz size böyle jet hızıyla gelsin. Hadi bakalım, güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, bereketli, huzurlu bir hafta diliyorum. Unutmayın, sizden bir tane daha yok. Kendinizin kıymetini bilin. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.